Ассалому алейкум, достор. Өзүңүздөр билгендей эле, биз Майл экөөбүз бүгүн сиздерге Түркияда жашоо тууралуу түркчө жана кыргызча видео чегип атабыз. Андыктан баарыңыздар көрүңүздөр, түшүнбөсөңүздөр дагы лайк басып, балким түрк тилин үйрөнүүңүздөргө себепчи болобуз. Андыктан баарыңыздарды күтөбүз. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kendimi tanıtayım. Benim adım Elaman Kubançbegoğlu. Ben 21 yaşındayım. Şu anda Türkiye'de okuyorum. Aslında ben Kırgızistanlıyım. Dilimiz, ana dilimiz olarak da Kırgızca konuşuluyor. Öncelikle ben Türkiye'ye geldiğimde niye çok şaşırdım, ondan bahsedeceğim. Türkiye'ye geldiğim zaman burada çok kedi var. Biliyorsunuz, şu anda da arkamda bir tane kedi oturuyor ve insanlara dokunduğumuzda bir şey yapmıyor yani. Kediler insanlar gibi alışmışlar ve insanlarla iyi. Hani bir sıkıntı çıkmıyor. O yüzden en çok şaşırdığım, Türkiye'de en çok kedi var.
Bedenim içeride olabilir ama benim nefesim dışarıda. Yani ben teknik olarak dışarıda sigara içmiş olurum. Hem arabanın üstü, arabanın dışı olur. İster sigara yakarım, ister mangal yakarım. Değil mi komiserim?
Bir de Türkiye'de biliyorsunuz çok sigara içiliyor. Ben sigara kokusundan hoşlanmadığım için değil de normalde söylüyorum. Kadın erkek fark etme, herkes sigara içiyor. Mesela benim ülkemde erkekler sigara içiyor çoğunluk zamanlar ama kadınlar hiç sigara içtiklerini çok görmedim. O yüzden yani çok şaşırdığım şey, Türkiye'de kadınların da sigara içmeleri bir normal şey olarak kabul edilmiştir. Ben Türkiye'de Türkçe öğrenmem nasıl oldu? Yani kolay mı, zor mu? Açıkça söyleyeyim. Eğer siz çok pratik yapıyorsanız, insanlarla iyi ilişki kuruyorsanız, iyi konuşuyorsanız o zaman size dil öğrenmek çok kolay. Mesela ben gramerı çok sevmiyorum. Kitap okumadan, öncelikle Türkçe kitapları okumadan, filmler izlemede zorlanıyordum açıkça söylersek. Ama şu anda önce ben pratik yaptım, insanlarla konuştum. Sonra kitaplara okumaya başladım. Filmler izlemeye, şarkıları ezberlemeye başladım. Sonra bakıyorsun ki iyice Türkçe konuşuyorsun. Dünyada ünlü olan bir şeylerden bahsedeceğim. En önce olarak şunu söylemek istiyorum. Kyrgyz dediği zaman herkes diyor ki "Aa, Cengiz Aytmatov." Biliyorsunuz, Cengiz Aytmatov dünya yazarı, bizim ülkemizde her yere ünlü yapmışlar. Hatta ikinci olarak şunu söyleyebiliyorum ki bizim Manas diyen bir destan var. O destan dünyanın en uzun destanı olarak yazılmıştır ve beni hayran kaldıran bir şey de buradaki Türkiye'de öğrenciler 10. 9. sınıfta Manas destanını ezberliyorlar. Ben bundan çok memnuniyet duydum. Bir de gurur duydum yani. Kırgız'ın bir destanını başka bir milletin ezberlemesi benim için çok hoşuma gitti gerçekten. Ve Kırgızlar olarak Kırgız Türklerinde sayılırız. Orta Asya'da yaşıyoruz. Çoğunluk bizim ülkemiz dağlar olduğundan dolayı biz dağlarda yaşıyoruz. Çoğunluk zaman hayvancılık işini yapıyoruz. Ben buraya kadar geldiysem <laughs> çok zaman, çok para, bir de çok zor yollarla gelmişim. Evet, sizi Kırgızistan'a gelmenize davet ediyorum. Çünkü neden? Kırgızistan bir tarihi bir yerdir, bir de dağlı bir yerdir. Gelirseniz öncelikle at ile koşacaksınız. Dağlara gideceksiniz. Oranın bence seversiniz. Kırgızistan'a davet ettiğimde kışın da gelebilirsiniz, yazın da. Ama sizi tavsiyem kışın gelin. Kışın daha oraya gidip kayak neydi ya? Kırgızistan'da ünlü oyun olarak şu at üstünde koşuyoruz biliyorsunuz. Bizim yani atlar daha güzel olduğundan dolayı. Bizde Kökbörü diye bir oyun var. Belki de duymuşsunuz. YouTube'a yazarsınız Kökbörü diye çıkar direkt. Onu izleyin. Lütfen izleyin de çok seversiniz. Bence oynamak da istersiniz. Ama bu oyunu oynamak biraz şey yani korkunç yani şey olabilir. Tehlikeli diyebilirim. Çünkü at üstünde koşarak burada bir inek, tamam mı? İnek demeyelim yani koyun Diyelim.
Keçi.
Keçi diyelim. Keçiyi şey boğazlıyorlar. Sonra onu oyun olarak tutuyorlar. Sonra onu tartışıyorlar. Tamam mı? Top gibi tartışıyorlar. Sonra onu bir böyle yuvarlak bir yer var. Oraya atacaksın. Kim onu alıp tartışarak at üstünde getirip oraya atarsa o kazanmış olacak. Ve onların hediyeleri vardı. Yani çok güzel bir oyundu.
Его